Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Ve oyuna başlayalım. Her ay bir neyse arkadaşlar, ben buraya atlıyorum. Ve devam ediyoruz. Neler varmış onlara bakalım. Çok merak ettim. Yeni şeyler gelmiş. Ve şimdi devam ediyoruz. Çıkalım. Arkadaşlar ben oyunu çektim ama olmadı. Şimdi gidiyoruz. Aa, çok tatlı bir şey arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çok tatlı. Benim belki böyle oluyor. Neyse arkadaşlar. Ben bugün Crazy Run'da yarışalım. Bugün Crazy Run'daki şifreyi göstereceğim. Hatta ben Pet Shop'taki şeyi göstermek istiyorum. Bugün biraz hızlı oldu ama neyse. Bugün ve yarından devam ediyoruz. Bugün bugün diyebilirim ama aslında bir gün içerisinde iki video daha çekebilirim. Neyse. Benim adım Mira arkadaşlar. Mira diye yazıyor ama. <laughs> Ama i harfi basmamıştım. Ben şu an bilgisayardan oynuyorum gördüğünüz gibi. Şimdi hemen koşarak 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 gidiyoruz. Koşarak koşarak alaka ne alaka yani. Hemen gidiyorum ben arkadaşlar. Ama ilk önce petimizin olması lazım benim. Evet arkadaşlar, buradaki şifreyi çözemeyeceğiz. O zaman hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Ve yapamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Benim bu tuşlardan. Arkadaşlar gerçekten çok zor bir oyun. Görüşürüz. Ay. Arkadaşlar bu oyunu bilgisayarda oynayanlara bravo. Gerçekten çok var bir oyun. Bugün çok para biriktireceğiz ve çok güzel şeyler almaya çalışacağız. Elmasımız yok. Neyse şimdi ben buradaki şifreyi çözmek istiyorum. Yapboz yani. Yapboz var. Bu bir parçasını almış bile. Aa, aldım arkadaşlar. Çıktı. Arkadaşlar ne olduğunu anlamadım. Arkadaşlar şimdi Crazy Run'a gidelim, yarışalım ve birkaç şey alıp gidelim. Yani videom bitiyor. Çok çok olunca internetimizi kayalım. O yüzden olmaz. Yarışı bekliyoruz. Arkadaşlar o sırada Bakalım. Yazan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben çok fakirim bu oyunda ama neyse devam edelim. Arkadaşlar merhaba dedim herhalde. Ama merhaba. Yeniden yeni arkadaşlarımız için. Arkadaşlar. Neyse. Hemen 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve devam edebiliriz. Ben basıyorum arkadaşlar. Bilgisayardan oynamak zor. O yüzden ben şöyle oyuna giriyorum. Arkadaşlar bunu bile zor oynuyorsam ben bu oyunu nasıl videoyum desem mi? Neyse arkadaşlar. Fazla saklanmak istiyorum. Belki oh, go! Tamam. Git. Arkadaşlar ben kesin bu oyunu kaybedeceğim ama bu bir deneme olacak. Kesinlikle ve çok güzel yapalım. Hop. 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 Şansım. Çekil. Arkadaşlar. Daha. Arkadaşlar ben bu oyunu böyle oynayamayacağım. Böyle bir ekrana ihtiyacım var. Her şeyi bir anda basamıyorum. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyunu kazanmaya değil, eğlenceye oynuyorum. Video çekmek için diyelim arkadaşlar. Ben video çekmek için video çekiyorum zaten. Çekmek arkadaşlar bu oyun bozuk. Evet. Bu oyunu bilgisayarlar oynamasın lütfen. Tercih ettiğim bu. Ben tercih ediyorsam siz de bunu tercih edin lütfen. Çünkü o zor çıkıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi ben zor çıktım buraya. Hadi. Uf, arkadaşlar bir tanesine çıktım. Öbürü kolay. Arkadaşlar devam edelim. Edelim de edelim. Arkadaşlar bu oyunu zor uzatmak istemiyorum ve oyuna hızlı hızlı devam ediyorum. Onlar beni geçmiş olabilir ama ben onları geçmek için oynamıyorum. Hep bir yarış. Ama ben istemiyorum yarış. Hep dünya istediği olmayacak değil mi? Değil mi? Yani.
Arkadaşlar bitiriyorlar yarışı. Bitirdi, hatta ben kaldım. Kaybediyorum. Ve yeni bir bug yaptım. Hayır arkadaşlar, ben bu oyundan çıkıyorum. Çık çık çık. Arkadaşlar düştü. Neyse arkadaşlar, ben biraz geri geri gitmek istiyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. Neyse. Ben oyuna devam ediyorum. Koş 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 koş. Şimdi arkadaşlar ufak bir sessizlik olabilir. Evet, şimdi devam. Çok yoruldum. Biraz molaya ihtiyacım vardı. Bak konuştum. Yine de neyse. Hızlı hızlı hızlı, çok hızlı. Şimdi arkadaşlar çok yoruldum. Ellerim de acıdı iyice ama neyse. Ben bu videoyu çekeceğim. Çekmek için de çok uğraşıyorum arkadaşlar. Buradan bu videoyu izleyenlere söylüyorum. Çok uğraştım için. Neyse arkadaşlar. O sürpriz kutu arkadaşlar. Ben hemen sürpriz kutuyu almam lazım. Şimdi arkadaşlar dondurma yapabilir. Hemen hemen. Arkadaşlar geldim. Bundan bir tane aldım. Bir tane içtim arkadaşlar. Ben bunu daha içiyorum. Bu da size de var. O yüzden biraz daha alıştırma yaptım ve gördüğünüz gibi size götürebiliyorum artık. Hemen zıplamanın iki katına bakalım. Ya bırak ya Roblox. Şimdi bitti ya. İçelim şuradan arkadaşlar. Arkadaşlar yaptım. Hayır hayır. Evet arkadaşlar yapıyorum ve yapamıyorum. Arkadaşlar bunu lütfen yapın. Bunu yapın lütfen. Çok zor ama yine de yapabilirsiniz. Yapın, bedava da bir sürü şeyiniz olur ama benim yine elim. Arkadaşlar bakın. Benzin bitti. Arkadaşlar o zaman ben buraya gelince başlasam daha iyi olur. O yüzden başa dönebiliriz. Uzatmayalım videoyu. Değil mi? Arkadaşlar koşa koşa gidiyoruz. Elimden gelebildiği kadar hızlı. Hızlı, hızlı, çok hızlı.
Hızlı gidiyorum arkadaşlar. Olabildiğinden daha çok. Şimdi hemen alıyorum bunu. Arkadaşlar. Tamam. Aldık. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşlarımıza da merhaba. Bakın. Burada çıkabilirler. Yani hiç kimse beni takip etmiyor. Çünkü arkadaşlar YouTube'un normalde ama ben yeni olduğum için olmuyor. Olmuyor mu? Aa, burada da bir tane sürpriz kutu var. Ki sürpriz kutuyu da yapalım. Ben burada içiyorum. Bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Beni gören öbürünü de görer. Ben şuradan şunu yapayım. Arkadaşlar bunu çekeyim. Kutuyu. Böyle hemen birisi arkadaşlar benim ekranımda çıkması lazım. Yaptım. Yaptım. Arkadaşlar yapamıyorum. Ve yine bug oldu. Arkadaşlar bug oldu. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere.